Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî at'amana ve saqana ve ce'alana minel muslimin. Ey bizi nimetleriyle perverdeden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menballerini göster ve bizi makar saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın lezzetli nimetlerini orada yedir bizi zeval ve tebit ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti rayetini başı boş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ruhumuzu cesedimize, kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Ya Rab, Resulü Ekrem aleyhissalatu Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiği maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et.